Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün büyük mücadelede 12 yaptım. Bunun sandığını açacağız. Onun dışında Mega Yıldırım sandığı düştü. Bunu anahtar ile açacağız. Onun dışında dükkanda da ücretsiz bir şekilde Mega Yıldırım sandığı var. Bunu açacağız. Ondan önce şu ödülü bir alalım. Onun dışında büyük mücadelede yaptığım maçları göstereyim. Şöyle şu rakibe yenildim. Anti zaten. Şurada Pekka Yıldırım'a yenildim. Bu şekilde. Şöyle son maçı bir izleteyim. 2x'te. Güzel maç oldu. Burada ben 2x'e kadar tazı atmadım. Burada güzel bir alev attık. Görüyorsunuz ben rakibi savunuyorum elimde tazı olmasına rağmen. Rakip de köprüden kart atıyor. Burada yerden bir kartım olmamasına rağmen güzel bir alev atarak çok iyi savunduk. Hem Pekka vuramadı hem Koç birincisi şarjlı bir şekilde vuramadı. Burada rakip hala saldırıyor. Burada ben bir balon attım. Kraliçeyi attığı için. Sonra yıldırım attı. Burada ben alev atıyorum. Ve burada tekrar yıldırım attı. Burada attığım balon çöp oldu. Kraliçe aldı. Bu şekilde kazandık. Şimdi sandıkları açalım. İlk önce bu büyük mücadele sandığını açalım.
Evet, 175 sıradan Joker, 45 minyon sürüsü, 60 yarasalar, 9 koçbaşı, 1 goblin fıçısı, 13 dev, 206 iskelet fıçısı, 40 slasher iyi oldu bu. Avcı zaten max'ta altın olarak gelecek. 48 fırın. Bakalım efsanevi verecek mi? Evet, efsanevi veriyor. Çok iyi. Evet, bakalım ne gelecek. Gece cadısı. Tamam. Sandık bu şekildeydi. Gayet iyi. Şuradaki de ücretsiz sandığı açalım. Evet, direkt efsanevi joker kartını verdi. 731 dev kar topu. Sıradanlar bitti. Efsanevi bitti. Ender'le destansıyı bölecek. 75 dart goblini. 116 buz golemi. 3 destansı. 5 barbar varili, tekrar destansı. 23 X. Evet, X'e de max'tı buradan 11.500 altın geldi. Buradan değiştirebiliyoruz. Aslında X'ini değiştireceğim. Max olduğu için. Tamam. Max olmayan bir şeyin gelmesi daha iyi oldu. Bundan diğerleri zaten max değildi diye hatırlıyorum. Evet. Bu şekilde. Şimdi buradaki sandığı açalım anahtarla. Evet, iyi bir altın geldi. Evet, 31 Joker kart. 59 Kraliyet Devi. 670 iskelet fıçısı. 79 Kraliyet Domuzları. 112 ruh. Evet, bu sefer efsanevi veriyor. Derken ne? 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 İki efsanevi mi? Ve parlıyor. Kahraman mı çıkacak yoksa? Yoksa bir efsanevi daha mı verecek? Her türlü tuhaf yani. Kahraman veriyor. Vay. İki efsanevi verdi. Vay be. İki efsanevi. Destansı. He, destansı Joker olarak ver. Bir an kafam durdu. Bu şekilde kalsın o zaman. Ne diyeyim? İki efsanevi. Wow.
Onun dışında şu an 300.000 altın var. Bu altın biraz daha birikince 1 milyon olunca kart yükseltme videosu da gelecek. Onun dışında büyük mücadele oynamaya devam edeceğim. Hatta bir tane de maça gireyim aynı desteğiyle. Hem taktik vereyim. Onun dışında büyük mücadelede oynamamı istediğiniz desteleri yorumlara yazabilirsiniz. Evet, rakip Barzo. Onları da o destelerle de oynayabilirim. Şöyle bir tazı atalım. Rakip iksir golemi olabilir ya da çok farklı bir deste de olabilir. Hala şaşırdım iki efsanevi çıkmasına. Bir de üzerine kahraman geldi. Şöyle balon atacağım. Evet, öfke at, rakibin desteği ilginç. Çarpacağım orayı. Tazı patlayınca çarpıyoruz. İksiri yeterse bunun önüne elit barbar basabilir. Eğer basarsa alev atacağım büyücüye. Attığım kartları öldürmesin diye. Ama basmayacak galiba. Büyücünün kuleye vurmasını bekliyorum taş atmak için. Yarasa atabilir. Binici. Tamam. Şöyle iskelet ejderini atacağım balonla birlikte. Yarasası var çünkü. Rakip saldı mı? Yok, salmamış. Güzel. Şöyle de çarpalım. Hem minyonu hem yarasaya aldık. Şöyle büyücüyü de alabilir miyiz? Alamayız. Bayağı iyi vurduk büyücüyü ama alamadık. Evet, elit barbar geliyor köprüden. Şuraya alev atacağım yarasalarla birlikte. Derken ki yarasa gitti zaten. Minyon olduğu için balon savunmayacağım biniciyi. Şöyle bir atak yapacağım. Ejder balon. Hem ittirecek balonu hem minyon atarsa şu şekilde çarpacağım. Evet, kolay maç oldu.
Dediğim gibi oynamamı istediğiniz desteleri yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Öyle bir seri de yapabiliriz isterseniz. Önerdiğiniz destelerle oynayabilirim büyük mücadelede. Onun dışında zaten video 10 dakika olmuş. Bugün büyük mücadele sandığı ve 2 tane mega yıldırım sandığı açtık. Bayağı efsanevi çıktı. 4 efsanevi, bir tane de kahraman çıktı yanlış hatırlamıyorsam. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer Clash Royale videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.